Herkese merhabalar değerli izleyicilerim. Gönen'e dört beş kilometre mesafede yine Gönen'e çok yakın bir köyümüzün hudutları içerisinde iki yüz elli metre kadastral yola cephesi olan on dönüm tarla vasfındaki şu anda içinde bulunduğumuz yeri tanıtacağız. Değerli izleyicilerim, kameramanımdan rica etsem Gönen şu anda karşımızda gözükmekte. Kadastral yol sorunumuz yok, ulaşım sorunumuz yok. Bu bölge çiftlikler, hobi bahçeleri amacılığıyla çok kullanılmakta. Tercih edilen bir bölge. E, fiyat da çok makul. Değerli izleyicilerim, fiyat konusunu ayrıntılar kısmında yazıyoruz. Şu anda fiyatı neden belirtmiyorum? Çünkü sürekli fiyatlar değişkenlik gösterdiği için söylemiş olduğum rakam daha sonra başka anlamlar ifade edeceği için ayrıntılar kısmında fiyatı belirteceğiz. Şimdi hep beraber sulanabilir pompaj sistemine yakın bu yeri tanıyalım. Değerli izleyiciler, kadastral yolumuz hemen şurası, iki yüz elli metre kadastral yola cephemiz var. Tarlamız burası. Bakın pompaj nerede? Değerli izleyicilerim bakın. Sulanabilir. Şu anda saman balyalarini topluyorlar. Sol taraf değerli izleyiciler pompaj sistemlerinin olduğu yer. Bu bölgede sulanabilir mısır türü ürünler de ekilmekte. Bakın hemen kadastral yolumuz burası. Köy istikametinden gelen yer. Değerli izleyicilerim, burası orman manzarası var. Bakın görüyorsunuz ormanı.
Kadastral yolumuz bu şekilde değerli izleyicilerim. iki yüz elli metre kadastral yolumuz var. Pompaj sistemi hemen tarlanın sınırında değerli izleyiciler. Çok yakın mesafedeyiz. Bu, bu şekilde ulaşım sorunumuz yok. Su sorunumuz yok. Sulu tarım olarak mısır ekebilirsiniz. Bakın fasulye ekilmiş değerli izleyiciler yan tarlada. Bunları da size göstereceğim. Neden? Çünkü değerli izleyiciler, tarla buğday tarlası olması hasebiyle biraz sanki niteliği düşük, sulanamıyormuş bir yer gibi gözükebilir. Fakat sulanabilir, pompaja yakın, bölge Gönen'e çok yakın, kadastral yolu var, ulaşım sorunumuz yok. Ve değerli izleyiciler, burada görüyorsunuz domates, biber ve fasulye de dik, ekilmiş, dikilmiş. Bakın şimdi size burayı göstereceğim. Karpuz dahi ekilmiş. Pompajları tekrar gösteriyorum bakın. Tarlamızın hemen dibinde pompajımız burada değerli izleyiciler. Tarlamızın sınırları bakın burada gözüküyor. Şu anda saman balyaları araba, araçla yükleniyor. Pompajlara kadar olan mesafeden bu şekilde gelip aracımızın olduğu yere kadar devam eden yer tarlamızın sınırları. Bakın sevgili izleyiciler, hemen yolun karşısındaki komşu tarlamızdaki ürünlerin çeşitliliğini, sulanabilir tarım ürünlerini size göstereyim. Bakın kavun görüyorum, biber görüyorum, yeşil fasulye görüyorum, sırık fasulyesi görüyorum değerli izleyicilerim. Bakın patlıcan, beş tane ürün saydım size. Bakın burası hemen bizim karşı tarlamız. Karpuzu görüyorsunuz. Bu da kavunumuz. Sevgili izleyiciler, bakın bu tarlanın da pompajları karşıda. Evet, bakın pompajlarımız burada değerli izleyiciler. Bu bölgede suyumuz mevcut. Pompajı boru yardımıyla tarlaya kadar sulama suyunu getirip tarlasını sulamakta. Değerli izleyiciler, tarlamız Gönen'e beş kilometre mesafede. Sulanabilir pompaj sistemine yakın. Ve sevgili izleyiciler, Gönen'e çok yakın olması sebebiyle hobi bahçesi amacıyla da kullanılmakta.
Bu bölge çiftliklerin yoğun olarak inşa edildiği bir yer. Kadastral yolumuz burası. Bakalım iki yüz elli metre kadastral yolu olan bu sulanabilir pompaj sulama sistemine sahip tarla kime nasip olacak? Filmin sonunda drone çekimlerini izlemeyi, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.